Aleyküm arkadaşlar, ben Karsiyo. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben birazcık yükselttim. 1040'a falan geldim. İlk 1000'e de girdim de. Üstünden birkaç saat geçti. O yüzden de hemen geri düşüyoruz. Hemen maçlara geçelim. Hiç uzatmayacağım. Bakalım top 1000'e girebilecek miyiz? İlk başta bayağı bir loss yemiştim. 2300, 2400'e falandım. 2100'e, 2050'ye falan düştüm. Ondan sonra full spamladım, spamladım, spamladım. Neredeyse full yendim. İşte buralara falan geldim. Çok şükür. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Yani sanırım yaptığım hatalardan birisi adamın destesini öğrenmeden saldırmak. Yani binici attığım zaman genelde kaybettiğim zaman şey oluyor. İşte binici attıktan sonra kaybediyorum. Kulem falan gidiyor. Yani binici atıyorum, hop dönüşünde kulemi veriyorum falan. Saldırdığım zamanlarda sıkıntı var. Ve adamların desteği öğrenmeden agresiflik yapıyorum. Şunu hemen çekeceğim, o ölsün. Bir de tomruk atsam gerek yok. Da doldu iksirimiz zaten. Atalım, sıkıntı yok. Yani bu ne olabilir? Golem diye düşünüyorum şu an. Elektro attı. Buz attı. Bunu attı. Golem. Aynen, şaşmaz zaten. Keşke saldıraydım. İşte bak, bilmeyince desteği böyle yapacak bir şey yok. Şimdi enayi gibi savunacağız bunu. Vallahi kasırgası var zaten. Bastım şuradan. Ne kadar arkada cellat o kadar iyi. Bu buz vurucu bir kez daha gönderelim. Valeri var biliyorum. Buradan atmam biraz hata. Evet bak, kendi hatalarımı kendim söylüyorum. Kaybediyorum işte, bu kadar. Hemen şunu keselim golemi. O top arabasının orada kalması lazım. Ayaküstü bedavaya hasar yedik. Bak hiç saldıramadık. Adam kasırgayla da atmadı, elinde bekletiyor. Şu an kaç kartı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 kart daha göstermedi sanırsam. 2 ya da bir kart. Varili de yok elinde, hemen saldırdım. Bakalım ne atacak. Varili var pardon. Varili nasıl yok? Neyse sıkıntı yok. Vurduk ama 2 tane vurduk. Önemli olan o. Kart saymadım. Onu attı, onu attı aynen. Şöyle basacağım. Hepsini bir araya toplayacak. Varili de attı zaten. Rahat bir kesiş yapacak.
Vur bir tane daha. Çok iyi. Bir tane daha ona. Nice. Fena değil. Fena değil. Önden saldıracağım. O da fark ediyor zaten saldıracağım. O yüzden atak yapmadı. Sıkıntı yok ama. İkinci varkül şey olacak. Abi bir tane vurman lazım ama o senin hakkındır ya. İkinci varkül evrimli olacak. Bundan sonraki roketi bastım. Şeyi de yok. İsmi neydi o çarın? Elektro ejderi yok. Top arabasını önden attı. Garip. Kasırgayı da attı zaten. Şöyle kasırgayı bilerek erken atıyorum. Zaten ikinci goblinleri döndürdük. Zaten eridi de. Hani erimezse falan diye şey yaptıydım. Çok iyisin sen. Çok iyisin sen abi. Çok iyi gidiyoruz şu an. Kusursuza yakın çok şükür. Kusursuza yakın demeyeyim. Biraz hasar yedik gerçi ama. Abo oyunun sesini yine çok verdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video çekiyorum anne. Abi binici sen ikinciyi de vursaydın var ya. Çarpma da atıyor. Ama golem de çarpma olur mu Allah aşkına? Kasırgayı da bastı. Değerlendirebilir miyiz? Zor. Şöyle bir alt hamle yapacağım. Riskli bir hamleydi. Çok iyi. Uf, çok temiz oynadık. Kasırgasını attı diye. Oh, maşallah çok iyi. Vallahi çok sağlam oynadık. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Adamın yıldırımı falan da yoktu. Olsa zorlar mıydı? Goblinler çok çalışırdı abi. Neden çok çalışırdı? Goblinleri öldürebilmesi için tek seçenek kasırga ve çarpma. Arkasına kart atmadıysa tabii. Arkasında işte top arabası vesaire buz büyücüsü carçuşu atarsa çarpmayla da öldürebilir de. O yüzden goblinler çok rahat çalışırdı yıldırımı olsaydı bile. Zaten yıldırımı olsaydı çarpma olmazdı. Muhtemelen ok olurdu. Ama kasırgası da var. Kasırgası olduğu için de ok almazdı diye düşünüyorum. Ya da kasırgadan fedakarlık yapsaydı bu sefer de binici çalışırdı. Biniciyle neredeyse her attığımızda vururduk falan gibi. Çok kötü oynamadık. Güzel. Adam da golemle buraya kadar gelmiş. Zor yani. Helal olsun o zaman. Güzel. İlk bine girdik mi abi? İlk bine girdik. Devam edelim hadi bakalım. 3 maç atmayı düşünüyorum. İlk maç 5 dakika sürdü. Bakalım ikinci maça devam. Eğer bu da 5 dakika falan sürerse ortalama. Zaten video süresi yazıyor orada. 5.40'da işte. O da 5 dakika 10 dakika falan olursa belki videoyu kapatırım. Belki devam ederim, bilmiyorum. Birazcık da İşlerim var. Daha doğrusu bizimkiler, kardeşim falan. Birazdan buraya gelirler. Çok vaktim yok video çekmek için yani özetlemek gerekirse vaktim yok diyeyim. İşten kası çarpmaya attı, goblinler atalım. Tazı olabilir. Evet tazı. Eşleşme bizde. Mal gibi oynamazsam kazanacağım inşallah. Yıldırımı var mı bilmiyorum ama çarpma olduğuna göre yıldırım düşünmüyorum. Megası var. Sanırım şey var bunda. Aynen. Ben barbarlar hem de abi Uf, çok iyi, tam istediğim oldu. Ona da vurdurtmayacak. Vurdurtmak istememiştim, gayet güzel. Barbarları da ettik. Tazı attığı gibi tersten direkt Valkür'ü basacağım. Yoksa iksirim boşa gider. Şuradan attım arkadan. Adam da atak yapsın istemiyorum. Güzel yapmıyor atak. Bunun arkasına ben cellatla doldurabilirim. Önce cellatı atarım, sonra hızlıca döndürür. Aynen öyle. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Barbarlar elinde yok. Hemen saldıralım. Çok iyi. Şimdi dönmüş olabilir barbar. Cellatımızın ölmemesi lazımdı ama teknik aksaklık gibi bir şey oldu. Çok vurmasın o. Yalnız buraya buz ruhu da şart. Bir kez daha dondur abi. Hızlı dondur. Hızlı dondur abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dediğim gibi eşleşme bende. Barbarların muhabbeti sıkıntı oldu. Bir de cellatı yanlış attık. İkisini aynı anda vuramadı cellat. Sıkıntı yarattı bize. Cellatı bırakacağım bu arada. İkinciyi döndürürüm. Sıkıntı yok. Agresif yapacağım. Saldırsın istemiyorum. Hadi cellat. Heh, bundan bahsediyorum işte. Çok iyi. Şurada şu an kulenin gitmiş olması lazım. Şöyle arkayı da temizleyelim. Of be abi, Valkür sen nesin? İşte bu ya. Çok iyi vallahi, maşallah. Maşallah diyelim. Nazar falan değer şimdi. Şöyle roketi de çaktım. Hiç uzatmayacağım. Orada cellatımız var. Cellatı yalnız çok sağlam koydu. Adam direkt maçı saldı. Bu arada cellatı atmamız falan riskli bir hamleydi. Ama elinde barbar falan da yoktu arkadaşlar. Burayı çok temiz oynadık. Vallahi helal olsun. Çok iyi oynadık. Yani eşleşme bendeydi tabii. O da ayrı muhabbet de benim sevindiğim şey yenmemiz değil. Bir şeyleri görebiliyor olmam, bir şeylerin farkında olmam. O beni birazcık etkiledi. Golem maçında da aynı şekilde. Tabii o bir iki yerde goblinleri falan yanlış attım. Oranın ben zaten farkındayım. Ben atarken bile söylüyordum varili var işte öldürecek falan filan diye de.
Niye attım bilmiyorum. Attım işte. Bazı şeyleri sorgulamamak lazım. Artık goblinler tomruk atmak gibi bir şey gibi geliyor bazen ama golem destesinde, mezarlık destesinde, bu tarz ağır destelerde, dev destelerinde, goblin devi destesinde falan zaten aslında destenin ana kahramanı Valkür Cellat değil de sanki goblinler oluyormuş gibi. Çünkü gerçekten çok sağlam hasar vuruyorlar. Yani vurdukları saniye başına hasar kaç? 158, 4 ile çarp bunu. Ne oldu? 300, 600, 632 falan saniye başına hasar. Yani golemin 8K canı var ve 10 saniyede bizim goblinler 6K falan vuruyor. Varille zaten kesemiyor, yetişemiyor geriden attığın zaman. 5 saniyede 3K falan vurmuş oluyor. Kuleye de vursa, Valkyrie'de falan vursa hızlı bir şekilde eritmiş oluyorsun. Zaten 10 saniyede golem diye bir şey kalmıyor. Kartlarını sağlam koruduğun zaman. Gayet güzel kart. Bizimkiler şimdi gelir, videoyu falan bölerler büyük ihtimalle. O yüzden video bölünsün istemiyorum. Gayet güzel oynadık. Güzel maçlar geçti. Vallahi inşallah böyle sağlam oynarız. Tepkinli oynarız. Adamın destesini öğrenip saldırırız. Mesela golem oynadığımız rakipte hiç neredeyse birinci atmadık fark ettiyseniz. Full savunmayı oynadık. Sanırım oynamam gereken şekil bu. Cellat kasırgayla yani. Birazcık safe oynayıp rakipten hamle bekleyip yerine göre de saldırmak. Mesela tazı maçında belki golemin eşleşmesi de bizde olabilir. Emin değilim. Tazı maçında da eşleşme bizdeydi ama mesela adam tazı attığında biz hemen orada hiçbir kart birikmemiz olmamasına rağmen, adamın yerde şeyi olmasına rağmen, o 3 iksirlik neydi? Mezar taşı olmasına rağmen cellatı önden attık. Köprüden attık. Önüne Valkür artı binici falan yaptık. İşte barbarlar olmadığını falan biliyorduk. İyi saldırdık orada. Basit şeyler ama oyun içi falan mesela bazen aklına gelmiyor insanın ya da göremiyor. Ben böyle saçma salak hatalardan tazıcıya da çok maç kaybetmişimdir. Goleme de çok maç kaybetmişimdir. Ama dediğim gibi golem desteleri zor. Yani eşleşme bazen golemcilerde de olabiliyor. Nasıl kurtulabilir? Top böyle bayağı bir kart biriktirdiğinde roket kasırgayla falan belki kurtulabilir. Ama yıldırım falan varsa yine zorlayabilir. Önceki maçları da şöyle bir göstereyim. Biraz fazla konuştum biliyorum. Özür dilerim rahatsız olan arkadaşlar varsa. Oynadığım maçlarda genelde böyle. Zaten bu maçlardan sanırım birkaç tanesini videoya çektim de. Çoğunu yendim. Çok şükür. Zaten yenmem gerekiyor yani abi. Yenmem gerekiyor yani. Riley diyor burada ama bu gerçek mi bilmiyorum. Gerçek olduğunu düşünmüyorum yani adam. Bir iki yerde hemen hızlıca yakaladım elemanı, direkt indirdik.
Buralar zaten dırız vırız bir şeyler. Bugünlük böyle olsun. Sonraki günler yine inşallah ya 3000, daha doğrusu 3000 dediğim şey yani 3000 kupa falan. İlk 100'e ilk 200'e girmek falan isterim yani. İlk 50'ye hatta birinci olmak vesaire. Ama çok emek istiyor, farkındayım. Hayırlısı olsun, inşallah olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.